Anastasia burada, Caner burada. Caner'in annesi Melek Hanım burada. Hayatım hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Bir şey rica edebilir miyim başlamadan? Ee, Çekmeköy, Sancaktepe. Sizden bir de Bodrum'a kızıma öpücük istiyorlar.
Teşekkür ediyorum herkese.
Kokulu öpücük.
Oh! Kokulu kokulu gitsin. Caner dün ağladın şuralarda. Bugün geldin oturdun. Barıştınız mı?
Yok abla, ben ikisine de bugün bir şart sunmak istiyorum. Hangisi uyarsa ben, beni kazanmış olacak yani. Ben çünkü sürekli ikisini kazanmak için savaş veriyorum. Ben artık yoruldum yani.
Evet.
Biraz da onlar mücadele etsin.
He. Oo, değişik bir şey. Hangisi ne yaparsa, yani annen ya da Anastasia.
Şimdi söylüyorum abla. Evet.
Beni birisi kazanacak bugün diyorsun.
Evet. Anastasia konuşmalarına, hareketlerine, bana karşı sesini yükseltmelerini düzeltirse, aile, ben onun ailesine hiç saygısızlık yapmadım. Aileme karşı konuşmalarını, hareketlerini düzeltirse ben Anastasia ile yol yürüyeceğim. Eğer annem de inadından vazgeçip benim kendi, hani benim hakkım olanı bana verdiği sürece annem, annem, annem de beni kazanmış olacak.
Buyurun şekerim. Önce sen konuş, sonra Anastasia.
Senin, senin olan zaten senin.
Sürekli inat edip de yok istemiyorum, istemiyorum, istemiyorumlardan artık vazgeçeceksin.
Canım benim bak anlatıyorum, anlatıyorum bak ben neyim varsa benim canım bir tek Allah'a emanet. Her şeyim senin. Ama ben Anastasia'yı yabancı gelin istemiyorum. Hepsi senin evladım, hepsi senin. Benim hiçbir şeyde gözüm yok. Ben bu kadar daha yaşamayacağım yani.
Ama buradan şunu anladık. Yanında oturan Anastasia olduğu müddetçe...
Onu istemiyorum. Evet istemiyorum.
He.
Asla. Asla istemiyorum.
Tamam işte ben söyleyeceğimi söyledim.
Kesinlikle.
Artık ikisine hodri meydan abla. Hangisi yapabilirse.
Anastasia sen ne diyorsun? Caner diyor ki e, ikisini de çok seviyorum. Ama biri beni kazanacak diyor. Bir de onlar adım atsın diyor.
Ha, ha burada her şey belli zaten. Yani o benim e, benimle kalacak. Yani burada bir şey değiştirme, değiştirmez. Ve de bir şey söylemek istiyorum. Caner az önce dedi ki e, e, o benim aileme üzülmedi.
Evet.
E, ama benim ailem de Caner'e saygısızlık da göstermedi. Bir şey e, demedi ona. Yani bu da doğru değil aslında.
Tamam da o seni istemediği için öyle davranıyor.
Sen, sen benim hiç örfüme, hiç adetime, yani benim hayalime, düşünceme, ruhuma, gördüğüme hiç yakışmıyorsun. Sen ukala yetişmişsin, şımarık yetişmişsin. Ben bunları kaldıramam. Sen bana hepsinin tersinde çok da iyi olsan bile ben yabancı gelin seni istemiyorum. Hele seni hiç istemiyorum.
Abla ben şimdi bir şey söyleyebilir miyim?
Çok lüks yaşattınız onu.
Beni artık dışarıda insanlar Annesine karşı gelen, hani bir kız alıp yanına da annesine karşı gelen şımarık, zengin çocuğu gibi görüyorlar.
Yok aman.
Ben Cevahir'de üç gün önce bu tartışmayı yaşadım insanlarla. Hani ben öyle bir insan değilim. Ben ne anneme saygısızlık yapacak olsam, onu çiğneyecek olsam nikah kıyardım. Onu buraya getirmezdim ki.
Hiç de saygısızlık yapmıyorsun ayrıca.
Evet.
Öyle bir şey olsa önce ben ikaz ederim seni.
Yani ben dışarıdakilerle ayrı uğraşıyorum. Kendi mahallemdeki insanlarla ayrı uğraşıyorum. Annemle ayrı uğraşıyorum. Anastasia'yla ayrı uğraşıyorum. Ailesiyle ayrı uğraşıyorum.
Peki niye bunları yaşıyorum diye düşünüyor musun?
Burada düşün, düşünüyorum ama sevdiğim için işte. Sevmesem evet.
Bu duruma senin sevgin mi getirdi?
Bize uymaz, uymaz, uymaz.
Yok ben...
Sevgisi de uymuyor. Onun sevgisi yok. O seni sevmiyor. Sevmiyor seni. Yok biz seni baktık.
Sen hep diyorsun ki Caner seviyor ama Anastasia hayır.
Evet. Evet ben Caner'e en başta dedim. Caner aşık. Aşık olmuş olduğunu zannediyor. Ya gerçek aşkı yaşa, yaşıyor yaşamıyor bilemem. Aşık ama Anastasia'yı ilk gördüğüm günden bugüne söylüyorum.
Ha.
Servet avcısı. Gösterme avcısı. Hiçbir şey değil. Benim nazarımda hiç böyle bana kesinlikle gökten inmiş yakut olsa, zümrüt olsa, pırlanta, som altın olsa gene istemiyorum ben onu.
İşte bunlar ikisi bozuk plak gibiler abla.
Bitti.
Anladın mı?
İstemiyorum.
Bu onu istiyorum, bunu istiyorum, bu istemiyorum. Hep her gün aynı şeyi söylüyorlar.
Her şeyin senin.
Yani ben artık aynı cevapları vermekten çok sıkıldım ikisine de.
Her şeyin senin. Dönüp gelirsen, dönüp gelirsen, örf adetlerimize uygun bir insan seçip hayatımıza sokarsan olur. O zannediyor ki siz ikiniz evlenince siz ikiniz başka yok. Öyle bir şey yok. Onun ailesi de evleniyor seninle. Senin ailen de evleniyor onunla. Bu işler böyle.
Orası doğru. Orası doğru.
Böyle bir şey yok.
Tam.
Ama siz çok enteresansınız.
Evet.
Siz sadece bana bakıyorsunuz.
Sen çok terbiyelisin.
Ben öyleyim, şöyleyim, böyle yaptım, şöyle yaptım, yanlış, şu bu.
Hı.
Ama siz kendime bakmıyorsunuz. Siz arada sırada aynaya bakabilirsiniz. Siz ne yapıyorsunuz?
Her gün bakıyorum.
Bu doğru mu diye.
Doğru.
Hmm.
Ben bildiğim doğrudan caymadım ki. Sonradan hiçbir zaman geri dönüş vites de yapmadım. Neyse o, ben seni istemiyorum. Bu, ben seni, ben yabancı gelin istemiyorum. Hiçbir şekilde bize uymazsın. Bak iyi kızsın, güzel kızsın, hoş kızsın. Ama seni sahiplenecek, sevecek insanların tarafında olursan senin için hayat daha güzel olur. Bizimle senin hayatın güzel olmaz. Çünkü sen geldin mi benim ailem, herkes birbirine hasım olurlar.
Siz bunu başladınız. Ben sizin ailede de tanımıyorum.
Kesinlikle. Sen dün can... Can...
Siz bunu yapıyorsunuz.
He, Caner ağladı dün, niye gitmedin gözünü yaşını silmeye?
Aa!
O bacak bacak üstüne atmana ben senin uyuz oluyorum.
Ben
Bizde yok.
Erkeğine bağırmak, kaynanaya bağırmak. Öyle bacak bacak üstüne böyle yaymak yok. Ben bile bu yaşta edebimden atamıyorum bunu. Karşımdaki insanlara saygı duyuyorum.
Ben Caner'e ağlatmadım.
Ayıp.
Siz bunu yaptınız.
He.
Mehmet Oleso'yu ağlatmadı. Mehmet'e ailesi bunu yapmış.
Hmm.
Siz bunu yapıyorsunuz ama görmüyorsunuz. Tabii ki. Çünkü hep bana bakıyorsunuz sadece.
Bak şimdi de Olesa'ya bakıyorum. Hiç bacak bacak üstüne atmıyor. Hiç kısa elbise, kıyafet görmedim üstünde. İstemiyor. Burasını şurasını açayım demiyor.
E dün ben dün ben yanındaydım.
Tırnağını, kaşını, gözünü yapmıyor.
Hani
E,
Niye?
giyimine söyledim, ona giydi.
Uyum sağlamış.
e ne oldu?
Mesela ben bugün ne onda ne onda ikisinin de yanında kalmadım dün. Dün ben çıktım arkadaşımda kaldım. Çünkü ikisiyle de uğraşamam. Ona gitsem ayrı bir şey anlatacak.
Ben hedefime ulaşıyorum, ne
Buraya
Böyle böyle
güzel.
gitsem ayrı.
çocuk daha önce de yaşadık, kopacak sizden.
Kopamaz. Et tırnaktan ayrılmaz. Her bir liman vardır, o liman benim. O gemi hep o limana gelmek zorunda. O gemi gidecek. Bu limana hep kalacak.
O gemi benim diyor.
Ben gelmem.
Olesa da diyor ki o benim.
Tamam, gemi senin, güle güle. Ailene. Bin gemiye, yol verdim gitti. Git, git, git. İstemiyorum seni.
Ya siz aynı şeyler aynı, C D gibisiniz.
Seni istemiyorum.
Aynı, aynı, aynı.
Oğlum devam. Ben amacıma ulaşıyor muyum? Aranızı bozuyor muyum? Senden benden ayrı kalıyor mu? Sen de kavga edince bana geliyor mu? Olay bitmiştir.
Yo, dünkü gibi bundan sonra zaten ikinizle de kavga, hanginizle kavga edersem edeyim ben ikinize de gelmeyeceğim.
Ben hedefime az kaldı kızım. Hedefime yürüyorum ben.
Dünkü gibi aynı. Anladın mı? Benim de kendime göre
Ama diyor ki
Nuh dedim, peygamber demeyeceğim.
dostum çevrem var yani.
ben ben e, bu işi bitireceğim diyor. E, teklif de ettim annene, yani anlamaya çalış Anastasia'yı. Ama yok.
Ben onu anlıyorum. Anladığım için istemiyorum Seda Hanım.
Yok abla öyle bir inat ki, böyle bir inat ben hayatımda görmedim yani.
Ben onu anladığım için istemiyorum.
Ama sen annenin huyunu biliyordun Caner.
İstemiyorum.
Biliyordum ama ben annemin böyle hani karşı çıkacağını bilmiyordum. Bana dedi ki,
Anastasia bilmiyordu yazık neyle karşılaşacağını.
işte bana dedi ki git dedi Rusya'ya dedi, geldiğinde dedi düğününü yapacağım. Ama ben isteyeceğim tamam senin bulduğun gelinle evleneceğim demedim ki. Ben sadece dedim ki tamam bakarız anne, bir gideyim işime gücüme bakayım. Geldiğim zaman bakarız dedim.
İşte bak ben burada ne anladım? İşine gücüne bakmaya giden adam anladım.
Ama daha önce Melek Hanım'ın taktiğini yapanları burada çok gördük. Ee, evlenseler de mutlu olmadılar. Ya da gelin adayları terk etti, kaçtı gitti.
Hı hı.
Yani biraz sizi yıldırma politikasında.
Ama bu benim problem değil ki. Ben sevdim bir insanı. Onun için buraya geldim.
Heh.
Ailem de tamam dedi, bir şey demedi. Şöyle bir şey olacak, Melek Hanım çıkacak, böyle buz gibi duracak. Ben bunu nereden bileceğim ki? Bu benim problem değil. Niye ben burada sadece savaşıyorum?
Sen annene dedin mi? Anne Melek Hanım'la biz tanıştık. Caner'le orada bir program var, platforma Seda Sayan'a çıktık. Annesi geldi, tanıştı. Beni kabul ettiremiyorum, etmiyor. İstemiyor. Caner'i benimle evlendirmek istemiyor. Dedin mi? Bana git diyor. Anne ne yapayım dedin mi?
Yani
O her şeyi biliyor.
Dedin mi? Çık gel demedi mi sana? O zaman o da av peşinde.
şimdi bak ben şöyle söyleyeyim.
Demediyse av peşinde.
Bir saniye, bir saniye.